Merhaba arkadaşlar. İkinci dereceden denklemlerde özel denklem çözümleri yapacağız bugün. Bu diğerlerinden biraz farklı olacak. Diğer anlattığım konulardan. Burada arkadaşlar değişken değişimi uygulaması yapacağız. Sorularla beraber bunların nasıl yapıldığını anlatmaya çalışayım. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuza baktığımızda 4 üzeri x, 2 üzeri x artı 1 şeklinde bir ifade var. Üslü bir ifade gördüğümüzde 2 üzeri x'e t dönüşümü yaptığımız zaman her iki tarafın burada karesini aldığımızda 2'nin karesi 4 üzeri x eşittir t kare olacaktır. Şimdi bu dönüşümü yaptıktan sonra gelelim bu ifadede bunları yerine yazmaya. 4 üzeri x yerine t kare yazıyorum. Eksi 3 çarpı 2 üzeri x artı 1 arkadaşlar şu şekilde yazabilirim. 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 1 artı 8. Şimdi bakın yine ne oldu? Burada 2 üzeri x oldu. Onun yerine ne yazacağım? T yazacağım. Yani ne olacak? T kare eksi 3 çarpı t çarpı 2 artı 8 olacak arkadaşlar. Yine t kare çarpımları eksi 6t artı 8 eşittir 0 olacak. Bunu şu şekilde çarpanlara ayırıyorduk. 8'e 2 tane çarpan ayırıyorum. Eksi 4'e eksi 2 toplamları ortadakini verdiği zaman bu t eksi 4'e t eksi 2 diye yazılır. Ya bu sıfırdır ya bu sıfırdır. O zaman t buradan 4 olur. T buradan 2 olur. Peki t neydi? 2 üzeri x'ti. 2 üzeri x eşit 4 ise x buradan arkadaşlar 2'dir. 2 üzeri x eşit 2 ise bir sayının üstünde her zaman 1 vardır. X buradan 1 olur. Demek ki kökler çarpımı 2 çarpı 1'den kaça eşitmiş? 2'ye eşitmiş arkadaşlar diyoruz. Şimdi arkadaşlar a pozitif bir gerçel sayı olmak üzere a üzeri 4 eksi 15 a kare ifadesi var. Burada en küçük üs olan ifadeye t diyoruz. Yani a kare ifadesine t dersek her iki tarafın karesini aldığımız zaman a üzeri 4 eşittir t kare olacaktır. Öyleyse ne yapıyorum? Denklemimi alıyorum. A üzeri 4 gördüğüm yere t kare yazıyorum. Eksi 15 a kare gördüğüm yere t yazıyorum. Arkadaşlar ikinci derece denklemlerde biz sağ taraftaki ifadeyi her zaman 0 yapmaya çalışırız. Öyleyse eksi 16'yı bu tarafa atmam lazım. Eksi 16 artı 16'yı eksi 16 diye atarım. Eşittir 0 olur. Peki ne yapıyorum yine? Bunu iki tane çarpana ayırıyorum. Eksi 16'ya 1. Öyleyse bu t eksi 16'ya T artı 1 diye yazılır. Eşittir 0. T buradan ne olur? 16 olur. T buradan ne olur? Eksi 1 olur. Peki T neydi? T a kareydi. Öyleyse T gördüğüm yere a kare yazarsam a kare eşittir 16 olur. Peki yine a kare eşittir eksi 1 olur. Arkadaşlar bir sayının karesi negatif olamaz. Öyleyse a kare 16 ise a ya 4'tür derim ya da eksi 4'tür derim. A pozitif bir gerçel sayı olduğuna göre eksi 4 olamaz. Demek ki cevap 4'müş arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda yine ne demiş? 3 üzeri x eksi 1'in karesi eksi 10 çarpı 3 üzeri x artı 26 demiş. Yapacağım iş arkadaşlar 3 üzeri x'e t diyorum. Diyelim bakalım ne olacak? Hemen denklemi alalım, şuraya yazalım. 3 üzeri x gördüğüm yere t eksi 1'in karesi eksi 10 çarpı t artı 26 eşittir 0. Arkadaşlar t eksi 1'in karesini açalım. Nasıl açarım? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Yani 1'in karesi 1. Eksi 10t artı 26. Şimdi bu denklemi çözmeye çalışıyorum. T kareyi başa yazalım. Eksi 2t, eksi 10t, eksi 12t. 1 artı 26 artı 27 eşittir 0. Yine 27'yi iki tane çarpana ayırıyorum. Kaça kaç? Eksi 9'a eksi 3. Niye? Eksi 9 ile eksi 3'ün toplamı eksi 12 eder. Öyleyse bu şöyle yazılır. T eksi 9'a t eksi 3 de yazılır. Peki t bu 0 bu 0 ise t buradan 9 olur. T buradan 3 olur. T neydi arkadaşlar? 3 üzeri x'ti. O zaman 3 üzeri x 9 ise x buradan 2'dir. 3 üzeri x eşit 3 ise x buradan 1'dir. Peki kökler toplamını sormuş. 2 artı 1'den demek ki bu kökler toplamı 3 elde edilir. Dördüncü soruda arkadaşlar bakın biraz farklı. X artı 1'in 1 bölü 2. kuvveti. Daha sonra x artı 1'in 1 bölü 4. kuvveti var. Burada dikkat etmemiz gereken husus üssü en küçük olan hangisi ise ona t dönüşümü yapacağız. Şimdi 1 bölü 2 mi küçüktür acaba 1 bölü 4 mü küçüktür, buna bakalım. Tabii ki 1 bölü 4 küçük olduğu için x artı 1 üzeri 1 bölü 4'e t dönüşümü yapıyoruz. Peki her iki tarafın karesini aldığımda bunu biraz uzatalım. 1 bölü 4'ün karesi eşittir t kare olur. Bu 4 ile 2 sadeleştiği zaman x artı 1 Üzeri x artı 1 üzeri 1 bölü 2 eşittir t kare olacaktır. Şimdi bu dönüşümü yaptıktan sonra hadi yerine yazalım bakalım ne olacak. Bakın birinci ifade t kare oldu. Artı 3 çarpı ikinci ifade t oldu. Eksi 10 eşittir 0 oluştu. Bunu çarpanlara ayıralım arkadaşlar. 5'e eksi 2 toplamları 3 yapıyor. Demek ki bu t artı 5'e t eksi 2 diye yazılır. T sayısı buradan ya eksi 5'tir. T sayısı buradan 2'dir. T dediğim ifade neydi arkadaşlar? X artı 1'in 1 bölü 4. kuvvetiydi. Şimdi x artı 1'in 1 bölü 4. kuvveti neymiş? Eksi 5'miş. Peki 1 bölü 4. kuvvet 4. dereceden kök x artı 1 demektir. Arkadaşlar 4. çift dereceli bir kök eksi 5'e eşit olamaz. Diğer tarafa geçelim. T sayısı 2'ymiş. Yani x artı 1'in 1 bölü 4. kuvveti eşittir 2'ymiş. Peki ben bu 1 bölü 4'ten nasıl kurtulurum? Her iki tarafın 4. dereceden kuvvetini alırım. 4'ler gider. X artı 1 2 üzeri 4 16'dır. X o zaman 15'e eşittir arkadaşlar. Beşinci soruda devam edelim. Bakalım ne var? X kare artı x'in karesi, x kare artı x var. Burada t denilecek ifade gayet basit. X kare artı x'e t dönüşümü yapalım. Dönüşüm yaptığım zaman hemen ne oluyor? Buna t dediğimde bu ifade t kare olur. Eksi 14t artı 24 eşittir 0 olur. Arkadaşlar 24'ü iki tane çarpana ayırıyorum. Kaça kaçtır? Eksi 14'ü verebilmesi için. Eksi 12'ye eksi 2 diyelim. Toplamları eksi 14'ü verir. Öyleyse bu t eksi 12'ye t eksi 2 diye yazılır. T neydi? X kare artı x'ti. Eksi 12. Daha sonra x kare artı x eksi 2 eşittir 0. Öyleyse ne demem gerekiyor? X kare artı x eksi 12 ya bu sıfırdır ya da x kare artı x eksi 2 eşit sıfırdır. Şimdi kökler toplamını istemiş. Arkadaşlar buradan kökleri bulmaya gerek de yok. Niye? Ben bir ifadenin kökler toplamının eksi b bölü a olduğunu biliyorum. Öyleyse bu ifadede b'si eksi 1, a'sı 1, b sayısı 1 ama önünde formülden eksi var. Oranları eksi 1. Bu ifadeye bakalım. Yine aynı şekilde eksi b bölü a'dan eksi 1 bölü 1'den yine eksi 1. Bu ikisini topladığımızda demek ki cevap eksi 2 elde edilir arkadaşlar.
Evet, 6. soruya geçtik. 6. soruda arkadaşlar bakın x artı 1 bölü x var. Öyleyse x artı 1 bölü x'e t dönüşümü yapalım. Ne olur? Bu ifade t kare olur. Daha sonra eksi 4t artı 4 eşittir 0 oluşur. Bu arkadaşlar t eksi 2'nin parantez karesidir. Bir sayının karesi 0 ise bu sayı kendisi 0'dır. T eksi 2 0 ise t buradan ne olur? 2 olur. Peki t dediğim sayı neydi arkadaşlar? X artı 1 bölü x'ti. Öyleyse bunu alalım. X artı 1 bölü x eşittir 2 yapalım. Arkadaşlar rasyonel bir ifadeyi çözümleyebilmek için payda eşitlememiz lazım. Bunu x ile, bunu 1 ile. Payda eşitlersem x çarpı x, x kare, 1 çarpı 1, 1 bölü x eşittir 2. Burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda x kare artı 1 eşittir 2x olur. 2x'i bu tarafa attığımızda x kare eksi 2x artı 1 eşittir 0 oluşur. Bu da arkadaşlar x eksi 1'in parantez karesidir. Birincinin karesi, birinci ile ikinci çarpı 2 katı ikincinin karesi. Bir sayının karesi 0 ise x eksi 1 buradan 0'dır. Öyleyse x sayısı 1'e eşittir. Şimdi denkleminin bir kökü a olduğuna göre. Öyleyse kökünü bulduk mu? Bulduk. Yerine yazacak olursak soru ne? A kare artı 1 bölü a kareyi sormuş. 1'i yerine yazarsak 1 artı 1 bölü 1, 1 bölü 1, 1, 1 de buradan. Demek ki cevap 2'ymiş arkadaşlar. Şimdi 7. soruya baktığımızda arkadaşlar x artı 2 bölü x eksi 1 ifadesi var. Burada da x eksi 1 bölü x artı 2 ifadesi var. Öyleyse x artı 2 bölü x eksi 1'e t dediğimizde bu ifade buradakinin tam tersi, yani çarpmaya göre tersi. Bunları ters çevirdiğimizde x eksi 1 bölü x artı 2 dediğimizde t'nin paydasında 1 olduğu için bu da 1 bölü t olur. Öyleyse bu bulduğumuz dönüşümleri yerine yazalım. Bu ifade t oldu. Eksi 4 çarpı bu ifade 1 bölü t oldu. Eksi 3 eşittir 0. Arkadaşlar payda eşitlemesine gidiyoruz. Bunun payında 1 var. Bunun payında 1 var. Bunu t ile, bunu t ile, bunu da 1 ile. Ne olur? T çarpı t, t kare olur. Eksi 4 kere 1 4. Sonra t ile çarptığım zaman eksi 3t bölü t eşittir 0 olur. 0'ın paydasında 1 var. Ben burada içler dışlar çarpımı yaptığımda t kare eksi 3t eksi 4 eşittir 0 olur. Bakın bunu çarpanlara ayırıyorum arkadaşlar. Eksi 4'e 1 toplamları eksi 3'ü veriyor. Öyleyse t buradan ya 4'tür ya da t buradan eksi 1'dir derim. T dediğim sayı neydi?
X artı 2 bölü x eksi 1 eşittir 4 ise içler dışlar çarpımı hemen yaparsam ne olur? 4x eksi 4 eşittir x artı 2 olur. X'i buraya alırsam burada 3x kalır. Eksi 4'ü buraya alırsam artı 6 olur. 2 de burada var. Her iki tarafı 3'e böldüğümde x sayısı buradan 2 çıkar. Yine aynı mantığı burada da yapalım. X artı 2 bölü x eksi 1 eşittir eksi 1'miş. Paydasında 1 var. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda x artı 2 ile 1'in çarpımı x artı 2'dir. Eksi 1 ile x'in çarpımı eksi x. Eksi 1 ile eksi 1'in çarpımı artı 1. Eksi x'i buraya alırsam 2x oluşur. 2'yi buraya alırsam eksi 2 olarak geçer. 1 de burada eksi 1 olur. Her iki tarafı 2'ye böldüğümde x sayısı eksi 1 bölü 2 elde edilir. Ne diyor arkadaşlar? Kökler çarpımı. Birini 2 bulduk. Birini eksi 1 bölü 2 bulduk. Çarpımlar arkadaşlar ikiler birbirini götürür. Demek ki kökler çarpımı eksi 1'miş. Evet, 8. sorumuza geldik. 8. sorumuz biraz daha farklı arkadaşlar. Bakın x kare artı x, x kare artı 1 bölü x kare eksi 4x eksi 4 bölü x tarzında bir ifade var. Bunu görmesi biraz zor ama soruları çözdükçe buna görmeye alışacaksınız. X artı 1 bölü x'e t dönüşümü yapalım arkadaşlar. Her iki tarafın karesini aldığımızda, yani x artı 1 bölü x'in karesini ve t'nin karesini aldığımızda bakın ne geliyor. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi 1 bölü x kare geliyor. Eşittir t kare. Bakın ne oldu? X kare artı 1 bölü x kareyi elde etmiş oldum. Bu x'ler birbirini götürür. 2 kere 1 2, diğer tarafa attığımda x kare artı 1 bölü x kare eşittir t kare eksi 2 olur. Denklemimizi ele alalım. Bakalım ne olacak. Şimdi denklemimizde şurayı ne bulduk arkadaşlar? T kare eksi 2 bulduk. Buradaki ifadeyi ben eksi 4 parantezine alsaydım burada x kalır. Artı eksi 4'ü başa aldığım için artı burada 1 bölü x oluşur. Artı 6 eşittir 0. Bakın bu nedir? T'dir. Dönüşüm yapmıştım. Öyleyse bu ifade t kare eksi 2 eksi 4t artı 6'dır. Düzenleyelim. T kare eksi 4t eksi 2 artı 6 artı 4. Bakın bu neyin açılımıdır? T eksi 2'nin parantez karesidir.
Bir sayının karesi 0 ise öyleyse t eksi 2 sıfırdır. T buradan 2'ye eşittir. Peki t neydi? Hemen bakalım. X artı 1 bölü x'e t demiştik. 2'ymiş. Payda eşitlemesi yapalım. Bunu x ile x çarpı x, x kare artı 1 bölü x eşittir 2. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda x kare artı 1 eşittir 2x. Bunu bu tarafa aldığımızda x kare eksi 2x artı 1 eşittir 0. Bu da x eksi 1'in parantez karesidir. Öyleyse x buradan kaça eşittir? 1'e eşittir. Arkadaşlar 8. soruyla beraber konumuz burada son buluyor. Böylelikle ikinci derece denklemleri bitirmiş olduk. Bu soruları tane tane dikkatli bir şekilde çözüp tekrar ederseniz arkadaşlar kitaplardaki karşınıza çıkabilecek ikinci derece ile ilgili soruları rahat bir şekilde çözeceğinize inanıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.